Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Hızlıca başladım. Neden mi? Çünkü adamlar direkt ilerlemeye başladı. Direkt kaydı başlattım. Ya bunları alamayacağız. Sadece bana bir çakmak lazım. Ben oyunu biliyorum arkadaşlar. Bundan sonra video çekeceğim. Bu kapı açılmıyor. Açılmıyor. Speed burada nerede o şalter lazım bize. Açtılar mı? Açtılar mı? Bir adamlar bulsun şalter. Ben niye yapıyorum ya? Bak arkasında yukarı var. Açılır. Üstün koridor hiç sevmem ben ha. Hiç almayayım. Ben de hoş bir iş var. Bunu açayım şu kapıyı. Yani boş boşuna anahtarla var. Kastı. Biraz. Hip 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 hip. Canavar gelecek kesin. Yok, gelmeyecekmiş. Hepsini de açtım ya. Hepsini de açtım. Ama beni bekleyin ben. Ha işte burada çakmak arıyorum. Ya ben alacağım uçak mı? Ben alacağım, almayın uçaklarını ne olur almayın. Adı var ya. Neyse boş ver. Adamı çekmeyin. Gidelim diyecektim. Geliyor o canavar. O canavarı geliyor. Saklan ama o geliyor. Geldi. Şimdi inmeyeceğim. Bir tane başarım gelecek. Ya gelmedi başarım. Neye gidiyoruz? Ya beni bekleyin. Işık yok. Pıst diye ses gelince canavar geliyor. Siz açalım. İnternetimde çok yavaş bu videonun bir saat yayınlarım ya. <coughs> Hastayım ben de biraz. Sesim cızırtı gelebilir. Böyle gidiyorum ters ters yan yana. Ama bir tane çakmak yeter ya. Hani neye gideceğiz? Gideceğiz.
22. oda. Ay canavar geliyor. Allah çarpsın geliyor lan değil mi? Gel hadi. Tam gelirken inansa ne olur? Evet. Şimdi onu yapacağım. Ya yapamam. Gidiyorlar ya. Gidince ben de zor buluyorum yönümü. Kesin pis diye ses geliyor. Sesini çok kıstım. Çünkü bak ışığını yak, ışığını. Ah yaktı ya. Işığını yakar mısın? Kimde ışığı? Aa o çocuktu, tamam. El feneri var. Aman öleceğim ha. Şimdi pıst diye ses geliyor. Pıst geliyordu. İsmi. Döne döne gidiyorum vallahi ya. İyi gelme. Ya Furkan'ın da var. Siz gidin, ben burada idare ederim ya. Gittim falan bir yandan döneyim, pıst diye ses geliyor. Abi çocuk da var. Açtı, iyi açtı. İyi pıst diye ses gelmedi. Ama şimdi geliyordur, ben bilmiyorum. Kapa el fenerini. Boş boş harcama. Dolaba neden giriyorsun? Gelmeyecek ki canavar. Ha, önümü görmüyor ama gidiyor işte. Şanslıyım. Ya şunu da kullanmayacağım ya. Ama kullanmak zorundayım. Bunlar bir saat bulamaz. Şarjım 2 mi? Arkadaşlar şarjım 2 bitiyor yavaş yavaş. Canavar geliyor büyük ihtimal. Ve şarjım 1 olunca videoyu kapatacağım. O gün canavar geliyor. Bir olunca kapatacağım. Hemen bir olsa kapatmayacağım. Şu video bir şey olsun. 10 dakika olunca kapatacağım. Gene mi ya? Ay canavar geliyor. Canavar geliyor. Canavar. İyi gelmiyormuş. Aa, beni bekleyin. Aa, ana bir oldu. Çok şarjım ben. Girmiyorum. Gir dolaba gir ya. Yok dolaba gir. Dolap. Aa, dolap. Aha. Adamlar bu ana kadar dolapta kalacağım. Böyle duracağım. Hiç burada yapmayacağım. Ha, başarım. Aa, geldi başarım. Ya şurada başarım. Bir konfuf. 6 dakika, 1 dakika olunca kapatacağım.
Ben koşuyu biliyorum. Koş. Şunun koşu da yapayım da. Hadi gel ya. Uğraştırma. Görüyor bak. Bok gibi görünüşü var ya. İlk gerçekçi değil kesin ya. YouTube'da bakıyorum daha gerçekçiydi. Ha? O taraftan mı? O taraftan mı? Ben öldüm arkadaşlar. Önce videoyu kapatayım mı? Nerede? Bu taraftan mı? Aha bakayım. Öldüm. Video bitti. Bu kadardı. Şarjım bitti. Yoksa bir 10 dakika oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Şarjım sıfır. Hemen video yüklemem lazım. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.